Hiç düşündünüz mü? Neden gezegenimizin bazı köşeleri insan kaynarken koskoca topraklar neredeyse tamamen boş? Bakın, bu sorular öyle laf olsun diye sorulmuş değil. Cevapları bizim yaşadığımız şehirlerin planlanmasından tutun da ülkelerin ekonomik geleceğine kadar, yani aklınıza gelebilecek her şeyi etkiliyor. İşte bugünkü bölümde bu görünmez güçlerin, yani demografinin sır perdesini aralayacağız ve insanlığın yeryüzündeki bu büyüleyici hikayesine gelin hep birlikte tanıklık edelim. Peki bu devasa resmi anlamak için işe nereden başlayacağız? Tabii ki en temelden, sayılardan. Evet, insanları saymak kulağa basit bir işlem gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu medeniyetlerin kaderini şekillendiren başlı başına bir bilim. O zaman ilk durağımız insanlığı saymak. Ve bu bilimin de bir adı var. Demografi. Biliyorum kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama aslında yaptığı şey bir toplumun adeta E K G'sini çekmek gibi bir şey. Doğumlar, ölümler, göçler, bütün bu rakamlar var ya, işte onlar bir toplumun sağlığı, hayalleri, hatta korkuları hakkında bize inanılmaz hikayeler fısıldıyor. Şöyle düşünelim. Eskiden imparatorlar ne için sayım yapardı? Kaç askerim var, kimden ne kadar vergi toplayabilirim? Bu sorular için. Ama bugün, bugün yöneticileri nereye okul yapmamız lazım? Hangi şehre acil hastane gerekiyor? Gelecekte kaç insana yetecek kadar su bulacağız diye soruyor. Yani olay kontrolden çıkıp tam bir gelecek planlama aracına dönüştü. Sizin, benim, hepimizin geleceğini şekillendiren bir araç bu. İyi de tüm bu veriyi, yani bir ülkenin geçmişini, bugününü, hatta geleceğini tek bir bakışta nasıl görebiliriz ki? İşte tam bu noktada devreye bizim özel şifre çözücümüz giriyor. Nüfus piramidi. Bu piramitler aslında bir ülkenin o an çekilmiş bir röntgeni gibi. En altta çocuklar var, ortada çalışan, üreten yetişkinler ve en tepede de yaşlılar. İşte bu katların genişliği ya da darlığı o ülkenin ekonomik potansiyelinden tutun da sosyal sorunlarına kadar bize inanılmaz şeyler fısıldıyor. Gelin şimdi bu fısıltılara bir kulak verelim, bakalım ne diyorlar. Mesela bakın şu piramide. Ortadaki geniş bölüm ne diyor bize? Şu an ekonomiyi sırtlayan kocaman bir yetişkin nüfusumuz var diyor. Harika ama üst katlara doğru nasıl daraldığına ve en alt katlarında o kadar geniş olmadığına bir bakın. Bu da geleceğe dair bir sinyal veriyor. Yaşlı nüfus artacak ama onları destekleyecek genç sayısı azalabilir. Dikkat! İşte şifre çözücümüz tam olarak böyle çalışıyor. Şimdi soldakine bakalım. Tabanı geniş, genç bir nüfus. Bu ne demek? Gelecek için müthiş bir potansiyel. Ama bir yandan da bu gençlere eğitim ve iş bulma gibi dev bir sorumluluk demek. Sağdakine geçelim. Burada daha istikrarlı, tecrübeli bir yapı var. Ama bu da yaşlanan nüfusun sağlık masrafları ve emeklilik sistemi üzerinde yaratacağı bir yük demek. Yani görüyorsunuz, tek bir grafik iki bambaşka dünya, iki bambaşka gelecek senaryosu sunuyor bize.
Bu piramitlerde sıfır on dört yaş grubuyla altmış beş yaş üstüne bağımlı nüfus deniyor. Biliyorum terim biraz soğuk gelebilir ama aslında tamamen ekonomik bir tanım. Şöyle ki çocuklar ve yaşlılar genellikle üretmekten çok tüketim yapan kesim. İşte o ortadaki aktif nüfussa hem onları destekliyor hem de ekonomiyi çekip çeviriyor. Bu denge inanın bir ip cambazının ipteki dengesi kadar hassas. En ufak bir bozulmada bütün ekonomik yapı yerinden oynayabilir. Peki bu birbirinden farklı piramitlere sahip insanlar gezegenin nerelerinde yaşıyor? Haydi şimdi merceğimizi tek tek ülkelerden alıp şöyle bir geri çekilelim ve bütün dünyaya bakalım. Karşımıza çıkan manzara hiç de öyle düzenli, eşit bir dağılım değil. Daha çok belli yerlerde toplanmış kümeler ve aralarındaki devasa boşluklardan oluşan bir desen. Bu dünya haritası aslında durumu tek karede özetliyor. Gördüğünüz gibi nüfus gezegenin her yerine eşit dağılmamış. Bazı yerler tıklım tıklımken devasa alanlarda neredeyse tek bir insan bile yaşamıyor. E peki ama neden? Bu sorunun cevabı aslında iki tane dev mıknatısta gizli. Birincisi doğa ananın mıknatısı. Yani binlerce yıldır insanları kendine çeken verimli topraklar, su kenarları, ılıman iklimler. İkincisi ise bizim kendi yarattığımız insan yapımı mıknatıs. Yani sanayi devrimiyle birlikte kurduğumuz şehirler, fabrikalar, limanlar. Kısacası işin, fırsatın, paranın olduğu yerler. Haritadaki o deseni bir gözünüzün önüne getirin. Güneydoğu Asya'nın o bereketli pirinç tarlaları ya da Batı Avrupa'nın sanayi merkezleri, insan kaynıyor. Ama öte yandan Sahra Çölü'nün kavurucu kumları, Sibirya'nın dondurucu soğuğu ya da Himalayaların o yüksek zirveleri, sanki hepsi birazdan burada yaşam çok zor diye bağırıyor. Doğa sınırları gerçekten de çok net bir şekilde çizmiş. Ama haritadaki bu noktalar hiç de sabit değil. Aslında insanlık tarihi dev bir hareketin, bir yerden bir yere akışın tarihidir. Gelin şimdi bu denklemin en dinamik, en öngörülemez ve en insani parçasına odaklanalım. İnsanlar neden hareket eder? Tarih boyunca nüfusumuz yavaş yavaş artarken üç tane dev sıçrama yaşadık. Birincisi, alet yapmayı öğrenip doğaya karşı bir adım öne geçtiğimizde, ikincisi, toprağı işlemeyi keşfedip yerleşik hayata geçtiğimizde ve sonuncusu, sanayi devrimiyle tıp ve beslenme alanında çağ atlayıp ömrümüzü uzattığımızda. İşte bu üç büyük devrim insanlığın kaderini sonsuza dek değiştirdi. Aslında her bir göç hikayesi bir terazide başlar. Terazinin bir kefesinde sizi bulunduğunuz yerden iten nedenler vardır. Savaş, işsizlik, baskılar, doğal afetler, bunlar itici faktörler. Diğer kefede ise sizi yeni bir yere çeken umutlar bulunur. Daha iyi bir iş, daha iyi eğitim, güvenlik, özgürlük. Bunlar da çekici faktörler. İşte milyonlarca insanın hayatı bu terazinin hangi kefesinin daha ağır bastığına göre şekilleniyor.
Peki, güzel. Piramitleri gördük, haritalara baktık, göçleri anladık. Bütün bunlar en sonunda ne anlama geliyor? Yani tüm bu sayılar ve hareketler bir ülkenin diyelim ki cebindeki parayı, yani refah seviyesini nasıl etkiliyor? İşte şimdi tüm parçaları birleştirme zamanı. Gelin nüfus ve refah arasındaki o kritik ilişkiye bakalım. Şu iki grafiğe bir bakın. Aralarındaki fark aslında anlatmak istediğimiz her şeyi özetliyor. Bir yanda Nepal, nüfusun ezici çoğunluğu geçimini topraktan, yani tarımdan sağlıyor. Diğer yanda Japonya. Burada ise ekonomi neredeyse tamamen hizmet ve sanayi sektörlerinin omuzlarında. İşte bu, bir ülkenin gelişmişlik seviyesini gösteren en temel fotoğraflardan biri. Bu tabloya baktığımızda sanki iki ayrı gezegenin özelliklerini okuyor gibiyiz, değil mi? Bir tarafta nüfus hızlı artıyor, insanlar daha çok tarımla uğraşıyor ve dışarıya genelde ham madde satıyor. Diğer tarafta ise nüfus artışı ya çok yavaşlamış ya da durmuş, insanlar hizmet ve sanayi sektörlerinde çalışıyor ve dünyaya sattıkları şey işlenmiş ürünler, teknoloji. İşte aradaki bu temel fark refah seviyesinin de anahtarını oluşturuyor. Yani demem o ki demografi, dağılım, göç bunlar öyle kitaplarda kalan akademik laflar değil. Sabah içtiğiniz kahvenin fiyatından tutun, trafikte harcadığınız zamana, çocuğunuzun gideceği okulun kalitesinden, gelecekte alacağınız emekli maaşına kadar her şey ama her şey bu anlattığımız dinamiklerle bir şekilde bağlantılı. Kısacası nüfusu anlamak demek aslında kendi hayatımızı ve geleceğimizi anlamak demek. Bugün birlikte piramitlerin, haritaların ve sayıların dilini çözmeye çalıştık. Ama asıl soru geleceğe dair. Peki elli yıl sonra bizim çocuklarımızın, torunlarımızın nüfus piramidi dünyaya nasıl bir hikaye anlatacak? Daha yaşlı, daha şehirli, daha teknolojiyle iç içe bir dünyanın piramidi sizce neye benzer? İşte bu, cevabını bugünkü kararlarımızla yazmaya başladığımız bir hikaye. Üzerine düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.